Merhaba çocuklar. Bugün dünyanın nasıl hareket ettiğini ve mevsimlerin nasıl oluştuğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hiç öğle vakti gölgenize baktınız mı? Peki ya sabah ya da akşam gölgeniz nasıl görünüyordu? Gölgeler neden bazen kısacık olurken bazen de uzayıp büyüyor? Dünya dönerken güneşin gökyüzündeki konumu değişir. Bu yüzden gölgelerimizin boyu da gün içinde değişir. Sabah ve akşam saatlerinde gölgeler uzundur. Öğle vakti ise minicik olur. Şöyle düşünebilirsiniz. Gölge uzayınca sabah ya da akşam olmuştur. Gölge kısalınca öğle vakti gelmiştir. Peki sizce bu değişimin asıl sebebi nedir? Çünkü dünyamız dönüyor. Dünya tıpkı dönen bir top gibi kendi etrafında döner. Bu dönüş yaklaşık yirmi dört saat sürer ve işte bu hareket sayesinde gece ve gündüz oluşur. Bir düşünün bakalım. Dünya kendi etrafında hiç dönmeseydi ne olurdu? Hiç gece olur muydu? Ama dünya sadece kendi etrafında dönmekte kalmaz. Dünya aynı zamanda güneşin etrafında da döner. Bu büyük yolculuk tam üç yüz altmış beş gün sürer ve bu hareket sayesinde ne oluşur? Tabii ki mevsimler. Ama sadece güneşin etrafında dönmek yetmez. Dünya aynı zamanda biraz eğik durur. İşte bu eğiklik sayesinde yılın farklı zamanlarında dünyanın bazı yerleri güneşten daha fazla ışık ve ısı alır. Bu yüzden yazın hava sıcak olur ve günler uzar. Kışın hava soğur ve günler kısalır. İlkbaharda doğa canlanır, çiçekler açar. Sonbaharda ise yapraklar dökülür. Unutmayın, dünya hareket ediyor, güneş parlıyor ve biz de bu hareketleri her gün gölgelerimizde, mevsimlerde ve gün içinde yaşıyoruz.